Bak, gider bakarsın. Emin sen güzel. Şey de bırak. Şu böğürtlenli var ya, şunu.
Kahve içer misin abi?
En son kapatacağım zaten. Ha, o, o seninle ilgileniyor. Tamam. Ben bekliyorum, hemen atayım. Bazı çeşitler verilmiş ya hocam. Aynen, ondan sonra bakarız. Aynen öyle.
Çeşit olarak on beş yirmi çeşite başladığımız e, lokum yolculuğumuzu şu anda üç yüz üç yüz elli çeşite ulaşmış bulunuyoruz. E, lokum şeker, nişasta, su ve limon tuzundan oluşur. E, oluştuktan sonraki aşamada e, çeşitine göre fındık, fıstık, badem, ceviz e, katıları çeşitlendiriyoruz bunu. Bayramda en çok e, tercih edilen çifte kavrulmuş lokum. Yani çifte kavrulmuş lokum, e, paşa lokumu, e, gül yapraklı lokum, e, zerdeçli lokum, baklava lokum, lotuslu baklava ürettik. E, yani bunu üç yüz üç yüz elli çeşit ürün üretiyoruz. E, hepsi de seviliyor. Hepsinde e, yoğun olarak satıyor ama bayramda en çok tercih edilen çifte kavrulmuş lokum. Bizim özel yaptığımız e, çifte kavrulmuş lokum.
Kasa burada diyor.
Kasa burası değil ya.
Burası burası.
Ora ora abi ora.
Yıllardır buradan alıyorlar.
Yok yok. Şey var mı ya şu?
Yarım var.
Tamam, ondan da getir, şu kuş lokumundan da alalım.
Ayrı mı olacak? Ayrı yap. Tamam.
Yani o da ayrı paket olacak.
Şu ayrı olacak abi. Yani ayrı olacak.
Her bay lokum aldık, lokum çeşitleri, karışık çerez aldık.
Bayramlarımızın vazgeçilmezi lokumlarımız. Yıllardır alışagelmiş bir şey bu.
Antep fıstığı çikolata dolgulu.
Benim e, çifte kavrulmuş vazgeçilmezim.
Yani o çok şey durmaz abi. Şu ikisini bırak.
Gül var, nar var, şam fıstıklı var. Yani
Tercihimiz e, çam fıstıklı. Genelde karışık kokteyli seviyoruz. Bu arada bütün milletimize hayırlı bayramlar şimdiden.
Biz kaymaklı olanları daha çok seviyoruz. <laughs> Kaymaklı, fıstıklı inşallah bakacağız. Hayırlı bayramlar inşallah. Çikolatalısını da çocuklarımız seviyor.
Biraz hava yapın.
Nasılsın abla? İyisin?